Hani bir çocuk düşünelim, bilmediği bir yere bıraksalar önce babasını arar, annesini arar. Hani babam nerede, annem nerede diye aramaya koyulur. Ve babasını bulamadığı sürece de rahat edemez. Annesini bulamadığı sürece rahat edemez. Rabbimiz bizi sonsuzluk içerisinde dünya zemini üzerine yarattı, bıraktı. Aklı, fikri, idraki verdi. Ama yaratanını, sahibini aramayan bir insan. Elbette anne ile babayla kıyas olunmaz. Annemiz, babamız dünyaya gelişimize vesile sadece. Yaratan Rabbimiz. Ama bir çocuğun anne babasını aradığı kadar, hatta ömrü boyunca lüks bir arabanın peşinde koştuğu kadar Allah'ı aramayan, kendini yoktan var edeni aramayan bir insan. Benim Rabbim nerede? Ömrü boyunca bir ev aradığı kadar, bir ev almak için mücadele ettiği kadar, Rabbini aramak için mücadele etmeyen bir insan ve insanlık. İşte onun için Rabbimiz ayet cellesinde onların gözleri var görmez, kulakları var işitmez, gönülleri var hissetmez. Onlar sağırdır, kördür buyuruyor. Bu kadar kör. Hani Necip Fazıl'ın kardeşimin söylediği biricik meselem sonsuza varmak, Rabbimize varmak, Rabbimizi bulmak. Veya Said Nursi'nin Allah'ı bulan neyi kaybeder, Allah'ı kaybeden neyi bulur sözü. Elbette bu insanlar Rabbimizin hidayetiyle Rabbini hisseden adamlar. Onun için böyle söylüyorlar. İstidatlarınca. Ama Allah'ın mülküne gelip, Allah'ın mülkünde yaşayıp, Allah'ın nimetleriyle nimetlenip, ömrü boyunca arabanın evin peşinde koştuğu kadar Rabbini arama telaşına düşmeyen bir insanlık. Onun için ayette yine Rabbimiz onlar nankördürler buyuruyor. Nankör. Niye? Yoktan var edeni unutmuş, sırtını dönmüş.
Bütün nimetleri vereni unutmuş, sırtını dönmüş. Rabbine sırtını dönmüş, nankör. Ayette Rabbimiz İnsan suresinde hakikaten insan üzerine öyle uzun bir zaman geçti ki henüz anılan bir şey değildi buyuruyor. Yani insan yaratılmadan evvel, insan üzerine yaratılmadan evvel, yaratılıncaya kadar öyle uzun bir zaman geçti ki henüz anılan bir şey değildi. İnsan diye bir şey anılmıyordu. Biz insanı imtihan edelim diye karışmış bir nutfeden yarattık. Sonra onu işiten ve gören bir varlık yaptık. Ve biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olur, isterse nankör buyuruyor. İşte şükredenler, Rabbimizin hidayetiyle imana erenler, Rabbini bilenler, Allah için yaşayanlar, Allah'ın kitabına göre, Allah'ın sırat-ı müstakim yoluna göre yaşayanlar, şükredenler, nankörlük edenler, Allah'ın mülkünde, Allah'ın nimetleriyle yaşayıp Allah'a sırtını dönen, son nefese kadar Allahsız yaşayan ve ölen insanlar. Onun için zaman zaman söylüyorum, Nuh Aleyhisselam döneminde bin yıl yaşayan bir insan ama iman etmeyen, iman etmediği için bir an Rabbini hissetmeyen bir insan. Ama ömrü çok kısa da olsa iman eden, Rabbimizin hidayetiyle Rabbini bilen, Rabbini hisseden bir mümin. İşte biri şükredici, diğeri nankör. İman edenler şükredenler, inkar edenler Rabbine sırtını dönenler. Hani tebliğ yapıyoruz. Bir kısım mücadeleci. Allah'ın davasını çürütmek için mücadele ediyor.
Hakkı batılla çürütmek için mücadele ediyor. Bir kısmı böyle. Bir kısmı inkar ediyor, uzak duruyor. Bir kısmı tamamıyla sırtını dönmüş. Kulak ardı ediyor, duymuyor. Her dönemde böyle. Bir kısmı Ebu Cehil gibi mücadele eden, Firavun gibi mücadele eden, Nemrut gibi mücadele eden, bir kısmı inkar eden, sırtını dönen, bir kısmı da kulak ardı eden, hiç duymayan. Musa Aleyhisselam o insanlara gelmedi mi? Geldi. Rabbim buna şahit miydi? Şahitti. Kulak ardı edenler, inkar edenler, mücadele edenler, işte nankörler. İşte Resulullah döneminde aynı, bugün aynı. Her dönemde aynı. Bir kısmı Ebu Cehil gibi mücadele eden, bir kısmı inkar eden, sırtını dönen, bir kısmı da kulak ardı eden, hiç duymayan. Ama Rabbim hepsine şahit değil mi? Evet, o gün İbrahim Aleyhisselam'ın vazifesi neyse, o gün Musa Aleyhisselam'ın, o gün İsa Aleyhisselam'ın, o gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vazifesi neyse, bugün de bizim vazifemiz aynı. Adem Aleyhisselam'dan günümüze bütün elçilerin, bütün Resul ve Nebilerin vazifesi aynı. Allah'a davet etmek. İnkar da etsen, kulak ardı da etsen, Ebu Cehil gibi mücadele de etsen, elçilerin vazifesi sadece Allah'a davet etmek. Mahşerde hesabı sorulacak. Ama dünyada sırtını dön, kulak ardı et, nefsince yaşamaya devam et. Ömrün ne kadarsa. Bin yıl yaşayan Nuh Aleyhisselam'ın dönemindekiler öldüler. Ve cehennem çukurundan bir çukurdular inkar edenler. Bekliyorlar kıyamete kadar. Resulullah döneminde yaşayanlar da öldüler, Ebu Cehiller. Bekliyorlar kıyamete kadar cehennem çukurlarından bir çukurda. Bugün yaşayanlar da ölecekler.
Ve önümüzde kıyamet ve önümüzde mahşer. Dirilecekler, dirileceğiz. Ama o gün uyanmanın faydası olmayacak. İşte ilk günden bugüne uyarmaya devam ediyoruz. Rabbimiz hakiki imanla, kuvvetli gönüllerle ve en güzeliyle, yumuşak bir şekilde, kızmadan, kızdırmadan, sabırla, sebatla en güzeliyle Rabbimize davet edebilmeyi, bütün bir insanlığı yakından uzağa Rabbimize davet edebilmeyi, uyarabilmeyi nasip eylesin.